Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Eylül Pazar. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi önce arkadaşlar geçtiğimiz hafta paylaşılan önemli şirket haberlerini sizlerle paylaşacağım. AGES Hayat Emeklilik şirketin bir Ocak iki bin yirmi beş otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş dönemine ait prim üretiminin hayat dalı on dört milyar yedi yüz doksan iki milyon T L, hayat dışı da iki yüz on iki milyon T L olmak üzere toplam on beş milyar T L olarak gerçekleştiği ve geçen yılın aynı ayına göre de prim üretiminin yüzde altmış yedi oranda artış gösterdiği belirtildi. Hektaş'la alakalı haberde Hektaş, Özbekistan'da mükim iştiraki olan Hektaş Asya'nın devam eden yatırımlarına ilişkin olarak ilgili şirket özelinde ortaklık görüşmelerine başlanmasına karar verildiği belirtildi. Nuh Çimento'nun haberinde Nuh Çimento Amerika Birleşik Devletleri'nde Ark Investment Corporation ünvanlı şirket kurulduğunu belirtti. Yine Burçelik Vana şirket ile yurt dışındaki bir müşterisi arasında dört yüz yetmiş bin dolar tutarlı Ocak iki bin yirmi altı tarihinde teslim edilecek vanaların temini konusunda anlaşıldığı ve söz konusu sözleşmenin de on iki Eylül iki bin yirmi beş itibariyle imzalandığı belirtildi. Ray Sigorta'nın haberinde Ray Sigorta iki bin yirmi beş yılı Ocak-Ağustos aylarını kapsayan döneme ait denetimden geçmemiş tahmini prim üretiminin yirmi sekiz milyar altı yüz yetmiş dokuz milyon T L olduğu belirtildi. Prim üretiminde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde elli beş nokta yetmiş üç oranında artış meydana gelmiş arkadaşlar. Koza Altın'ın haberinde yönetim kurulunun şirket mülkiyetindeki İstanbul ili Beşiktaş ilçesi Bebek Mahallesi'nde gayrimenkulün satışının yapılması amacıyla muhammen bedel olan sekiz yüz on milyon T L artı K D V'den az olmamak kaydıyla gayrimenkul satış şartnamesi ile ihale düzenlenmesi ve ihale sürecini yönetmek üzere de ihale komisyonu kurulmasına, ihalenin otuz Eylül iki bin yirmi beş tarih ve saat on dörtte şirket adresi olan Uğur Mumcu Mahallesi, Uğur Mumcu Mahallesi Yeni Mahalle Ankara adresinde açık teklif, açık artırma yoluyla yapılmasına oy birliği ile karar verildiği belirtildi. Kuva Gıda'nın haberinde yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde satın alınan bağlı ortaklık Düzgün İş Makineleri Madencilik Sanayi ve Ticaret A Ş'ye ilişkin satın alma bedelinin dokuz yüz elli milyon T L olduğu, ödemesinin de on bir Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle tamamlandığı açıklandı. Yine Rubenis Tekstil'in haberinde şirketin satışları kapsamında bir Ağustos iki bin yirmi beş on Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında yurt içinde on farklı şirket ile toplam yüz elli yedi milyon T L bu K D V dahil rakammış. Bu tutarlı peşin satış sözleşmesi imzalandığı açıklandı. Yapılan bu satış anlaşmalarına istinaden de sevkiyatlar devam ediyormuş. D A P Gayrimenkul'ün haberinde şirket hesaplarına on Eylül iki bin yirmi beş tarihinde toplam iki yüz kırk iki milyon beş yüz bin T L tutarındaki nakitin sermaye avansı olarak aktarıldığı belirtildi. Yine Tukaş Gıda'nın haberinde Niğde Bor Karma ve Deri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi içinde şirkete tahsis edilen yüz seksen altı bin metrekare arsa üzerine dondurulmuş gıda üretim tesisine yönelik üç nokta dört milyar T L yatırım teşvik belgesi kapsamında yapılmakta olan dondurulmuş patates üretim hattı tamamlanmış ve test üretimleri başarıyla gerçekleştirildiği ve seri üretime de on Eylül iki bin yirmi beş itibariyle başlandığı belirtildi. Yıllık yüz yirmi bin ton dondurulmuş patates ve sekiz bin ton da patates unu üretim kapasitesine sahip yeni tesiste günlük yedi yüz ton patates işlenerek üç yüz altmış ton bitmiş ürün ve hattan çıkan da yan ürünlerle yirmi dört ton patates unu üretimi gerçekleşecekmiş. Aselsan'ın haberinde Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında hava savunma sistemlerinin tedariğine yönelik toplam tutarı bir milyar altı yüz elli milyon avro olan sözleşme imzalandığı belirtildi. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi yedi ve iki bin otuz bir yılları arasında gerçekleştirilecekmiş. Ulusoy Un'un haberinde sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihli kap açıklamasıyla duyurulan Samsun ellinci yıl üretim tesisinin yanında yapılan depo yatırımı harcamaları ile şirketçe yapılması planlanan makarna üretim tesisinin yatırım harcamaları ve işletme sermayesi finansmanında kullanılmak üzere Hollanda merkezli Kalkınma Bankası ile yetmiş beş milyon A B D doları tutarında kredi sözleşmesi imzalandığı belirtildi arkadaşlar.
Yine S D T Uzay ve Savunma'nın haberinde şirketin yurt içi bir müşterisinden savunma sanayi alanında toplam bedeli on bir milyon on bin A B D doları olan sipariş aldığı belirtildi. Söz konusu sipariş kapsamındaki teslimatların iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları içerisinde yapılması planlanıyormuş. Akbank Birikim Varlık Yönetimi ve Gelecek Varlık Yönetimi'ni ilgilendiren de bir haber var. Şimdi bankanın takipteki kredi alacak portföyünün bir milyar yüz yetmiş üç milyon T L tutarındaki kısmı toplam iki yüz seksen yedi milyon T L bedel karşılığında Birikim Varlık Yönetimi A Ş, Doğru Varlık Yönetimi A Ş, Dünya Varlık Yönetimi A Ş ve Gelecek Varlık Yönetimi A Ş'ye satıldığı belirtildi arkadaşlar. Bir de sizlerle son bir yılda görmüş olduğu dibe en yakın hisseleri paylaşacağım. Yeo Teknoloji son bir yılda gördüğü dipten sadece yüzde bir nokta altmış yedi şu anda yukarıda. Eskarfilo yine son bir yılda gördüğü dipten yüzde iki nokta otuz dört yukarıda. Göltaş, Göller Bölgesi Çimento son bir yılda gördüğü dipten yüzde iki nokta yetmiş üç. Türk Traktör yüzde üç yukarıda. Çelebi Hava Servisi yüzde üç nokta otuz altı. Smart Güneş Enerjisi yüzde dört nokta dokuz. Bursa Çimento yüzde beş nokta yirmi bir. Akçansa yüzde beş nokta altmış üç. Elit Natural yüzde altı nokta elli sekiz. Alarko Holding'de son bir yılda gördüğü dipten yüzde altı nokta seksen üç daha yukarıda işlem görüyor arkadaşlar. Bir de son bir yılda görmüş olduğu zirveden en fazla düşen hisseleri sizlerle paylaşacağım. Derlüks Yatırım Holding son bir yılda gördüğü zirveden yüzde seksen dokuz düşmüş vaziyette. Tureks Turizm Taşımacılık yüzde seksen üç nokta sekiz düşmüş. Yaprak Süt yüzde yetmiş nokta dört, Sanifoam Sünger yüzde yetmiş, Eskarfilo yüzde altmış dokuz, Ray Sigorta yüzde altmış sekiz, Lider Teknoloji yüzde altmış altı, Batı Ege Gayrimenkul yüzde altmış altı, Papilon Savunma yüzde altmış iki, T S K B Gayrimenkul'de son bir yılda gördüğü zirveden yüzde altmış düşmüş vaziyette. Bir de arkadaşlar geçtiğimiz hafta en fazla açığa satış yapılan hisseleri sizlerle paylaşacağım. En fazla açığa satış işlem hacmi Türk Hava Yolları'nda olmuş. on milyar yüz altmış beş milyon açığa satış işlem hacmi arkadaşlar.
Ve açığa satış ağırlıklı ortalama fiyatta üç yüz on beş T L altmış üç kuruş. Yine Akbank'ta açığa satış işlem hacmi dokuz milyar sekiz yüz otuz üç milyon T L oldu. Açığa satış ağırlıklı ortalama fiyat altmış iki T L yirmi dokuz kuruş. Türkiye İş Bankası C hissesinde açığa satış işlem hacmi dokuz milyar üç yüz yetmiş dokuz milyon T L oldu. Açığa satış ağırlıklı ortalama fiyat on üç T L yetmiş iki kuruş. Yapı ve Kredi Bankası yedi milyar dokuz yüz on beş milyon T L. Açığa satış ağırlıklı ortalama fiyat otuz T L yetmiş dört kuruş. Türkiye Garanti Bankası açığa satış işlem hacmi dört milyar sekiz yüz otuz dokuz milyon T L. Ortalama fiyat yüz otuz sekiz T L altmış bir kuruş. Sasa Polyester'de dört milyar sekiz yüz on dokuz milyon T L. Ortalama fiyat üç T L seksen iki kuruş. Aselsan'da dört milyar yedi yüz altmış dokuz milyon T L. Ortalama fiyat yüz yetmiş dört T L elli altı kuruş. Koç Holding'de üç milyar altı yüz kırk iki milyon T L. Ortalama fiyat yüz altmış altı T L yetmiş iki kuruş. Pegasus'ta üç milyar dört yüz doksan bir milyon T L. Ortalama fiyat iki yüz yirmi bir T L seksen beş kuruş. Tüpraş'ta da üç milyar dört yüz yetmiş beş milyon T L. Ortalama fiyatta yüz yetmiş T L otuz iki kuruş arkadaşlar. Bir de tedbirlerin kalkacağı hisseler var. Bunları da sizlerle bir paylaşayım. on sekiz hisse var arkadaşlar. Şimdi şöyle sırayla sizlerle paylaşayım. Pazartesi günü üzerlerindeki tedbirler olmadan işlem görecek hisse Pınar Su arkadaşlar. Kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri olmadan işlem görmeye başlayacak. Yine D A P Gayrimenkul'de e, kredi işlem yasağı tedbiri olmadan işlem görmeye başlayacak. Efor Çay'da kredi işlem yasağı tedbiri olmadan işlem görmeye başlayacak. Skya Finansal Teknolojiler'de kredi işlem yasağı tedbiri olmadan işlem görmeye başlayacak. Ensari Sinayi Yatırımlar hem kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri olmadan işlem görmeye başlayacak. Avrasya Gayrimenkul'de de kredi işlem yasağı, brüt takas, emir paket tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Q N B Finansal Kiralama kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Vera Konsept Gayrimenkul'de de kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Avot kurutulmuş gıdada kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Uşak Seramik'te kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. M M C Sanayi kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Çan iki Termik'te kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Destek Finans Factoring'de kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de de kredi işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak.
Yine Perşembe günde on sekiz Eylül Perşembe günde tedbir olmadan işlem görmeye başlayacak A H E S Gayrimenkul var. Kredi işlem yasağı hisseden kalkmış olacak. Yine Emek Elektrik'te kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri olmadan Perşembe günü hisse işleme başlayacak. Tekart İnşaat'ta kredi işlem yasağı, brüt takas, emir paketi ve tek fiyat işlem yasağı tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. on dokuz Eylül Cuma gününde Tera Finansal Yatırımlar Holding'de kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri olmadan hisse işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Şirketlere ait bu haberleri, bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.